Hanımlar beyler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Oğuz Ceyhan. Bugün sizlerle M S Ü'den önce son tüyoları, son uyarıları vereceğim arkadaşlar. Kendi M S Ü sonucumda sizlerle paylaşacağım. Y K S sonucumla karşılaştıracağım aynı şekilde. Ve de birkaç tane duyurum var. Hemen videoya başlayalım. Birinci duyurum arkadaşlar, bir buluşma gerçekleştiriyoruz İstanbul'da. dokuz Mart Cumartesi günü öğleden sonra saat ikide arkadaşlar İşler Kadıköy Şubesi'nde buluşuyoruz. O gün aynı zamanda şubede yüzde elli indirim de olacak o güne özel. Benimle tanışmak isteyenler, kaynak tavsiyesi sormak isteyenler, birlikte sohbet muhabbet etmek isteyenler, ayrı soruları olan arkadaşlarımız gelirlerse tanışırız, çay kahve içeriz orada, sohbet muhabbet ederiz. Hepinizi beklerim. İkinci duyurumsa yine arkadaşlar her videoda olduğu gibi bu videodan da bir kişiye Derecehocam bünyesinde ben ücretsiz koçluk görüşmesi yapacağım arkadaşlar. Süre sınırı yok bildiğiniz gibi. İstediği soruyu bana soracak. Ben ona sorduğu soruları yanıtlarken aynı zamanda ona da büyük tavsiyeler vereceğim. Sohbet muhabbet edeceğiz. Bunu da her hafta gerçekleştiriyoruz bildiğiniz gibi. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler çok basit. Bu videoyu beğenmek, aşağıya herhangi bir yorum bırakmak ve de benim kanalıma abone olmak arkadaşlar. Şimdi videoya başlayabiliriz. Aynı zamanda şunu söyleyeyim. Kanaldaki son iki video arkadaşlar çok önemli. Son yüz güne ilgili paylaştım. Artık son yüzde geçtik. Ee, geriye sayım başladı. Bu son yüz gün çok önemli arkadaşlar. Ee, bununla ilgili bir tane motivasyon videosu, bir tane arkadaşlar hani ne yapılmalı, ne edilmeli şeklinde iki tane video çektim. Bunların ikisini izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi geçelim arkadaşlar. M S Ü'den önce neler yapılabilir, M S Ü nasıl olacak, ne yapmalıyız, ne etmeliyiz, bunlardan sizlere bahsedeyim. İlk olarak kendi M S Ü sonucumdan bahsetmek istiyorum. Ben arkadaşlar iki bin yirmide girmiştim ilk olarak M S Ü'ye. Biz girdiğimiz zaman arkadaşlar pandemi senesi olduğu için bizim M S Ü'müz Haziran'ın başında yapılmıştı. Yani Y K S'den iki hafta önce gerçekleştirilmişti bu sınav arkadaşlar. Ve ben bu sınava girdim. Normal gerçek sınava giriyormuş gibi girdim. Çözdüm, çıktım arkadaşlar. Sınavda doksan iki yetmiş beş gibi bir netim olması lazım. doksan iki doksan üç netim vardı. Sıralamamsa beş bin küsürlerde gelmişti. beş bin altı yüz gibi bir sıralamam gelmişti arkadaşlar. Ancak aradan sadece iki hafta sonrasında gerçek T Y T'de ben yüz sekiz net yaptım arkadaşlar. yüz sekiz yirmi beş netim vardı ve T Y T sıralamam iki bin sekiz yüzdü. Eşit ağırlık sıralamam ise iki yüzüncülüktü arkadaşlar. Yani burada size demek istediğim şey M S Ü'yü de kötü yaptığınızda arkadaşlar, yani bu sizin gerçek sınavda kötü yapacağınız anlamına gelmez. Hakeza aynı şekilde çok iyi yaparsanız da hani çok iyi yapacağınız anlamına gelmez. Yani arkadaşlar bu sınavda eğer iyi gelirse havalara uçmak yok ama kötü gelirse de karalara bağlamak, bu iş olmayacak diye pes etmek yok arkadaşlar. Bu ama tabii ki yine aynı zamanda T Y T'ye en yakın deneme arkadaşlar ve sınava da az bir zaman kala yapılıyor zaten bu. Bu sizin kendinizi test etmek, ben ne kadar ilerlemişim, ne yapmışım, ÖSYM'nin sınav ortamını görmek için çok büyük bir fırsat. Buna ben zaten kesinlikle girmenizi tavsiye ediyorum. Hani kaydı yaptırdıysanız ama girmesem mi etmesem mi diye düşünüyorsanız sakın böyle bir şey yapmayın. Kesinlikle girin arkadaşlar. Bu sınav çok önemli. Ya dediğim gibi bunu kafanıza takmanıza gerek yok arkadaşlar bu kötü geçersiz. Çok kendinizi kasmayın lütfen.
Bu arada ben çok kasmıştım M S Ü'ye girerken. Çünkü arada sadece iki hafta olduğu için Haziran ayında sanki sınava giriyormuş gibi hissetmiştim gerçek sınava. Ben M S Ü yazmayı düşünmüyordum zaten. Milli Savunma Üniversitesi'nde okumayı planlamıyordum. Herhangi bir tercih de yapmadım. Girip kendiniz denemeniz açısından çok önemli. Ben M S Ü'de arkadaşlar normal T T'ye göre daha fazla heyecanlanmıştım. Bunun tabii birkaç sebebi de var. Onları da sizlerle paylaşacağım ama ben bu sınava girerken M S Ü'ye sanki gerçek T Y T'ye giriyormuş gibi kafamda simülasyon oluşturdum arkadaşlar. Öyle bir simüle ettim kendimi ki hani gerçek sınav anında şaşırmayayım etmeyeyim diye sanki gerçek sınava giriyormuş gibi ben o sınav sorularına girdim. O şekilde çözmeye başladım. O şekilde de çözdüm arkadaşlar ve bu bana çok büyük bir deneyim sağladı. Gerçek sınavda hani şaşırıp kalmadım. Aynı zamanda da gerçek sınavda kendime sınavı çok daha iyi kontrol edebildim. Sizden şunu da istiyorum. Arkadaşlar M S Ü sabah nasıl sanki gerçek Y K S'ye siz e, gireceğiniz sabahta ne yapmayı düşünüyorsanız yine aynı şekilde hareket edin. Yani siz gerçek Y K S T Y T'den önceki gün mesela örnek veriyorum on ikide yatmayı planlıyorsunuz. Yine gidin on ikide yatın arkadaşlar. Yani gidip gece iki üçe kadar oturmayın sabah M S Ü varken. İşte okulun yerini biliyorsunuz. Ona yine biraz daha işte onun saatlice çıkmaya çalışın. Sabah kahvaltıda gidip de sucuklu yumurta yemeyin. Hani biraz daha hafif şeyler yiyin. Normalde mesela sınav günü işte bir yumurta, işte yanına bir bardak çay, işte belki bir işte domates, salatalık, peynir yemeyi düşünüyorsun. Yine aynı şekilde kahvaltını yap. Sınav kahvaltısı gibi yap ve sınav sonuna git. Ben mesela şey denemek istiyordum arkadaşlar. Sınavdan önce bir kahve içmek. Niye? Çünkü diye şöyle düşünüyordum. Ya ben sınavdan önce kahve içersem böyle, hatta kahvede fazla koyarsam, hani yoğun yaparsam bunu, bu beynimle giden kafein benim dikkatimi, odağımı arttırır, daha az dikkat hatası yaparım diye düşündüm. Ama arkadaşlar M S Ü'de bunu yaptım bu arada, denedim. Ne oldu biliyor musunuz? Çok fazla kahve içtiğim için o kafein arkadaşlar benim kalp atışımı inanılmaz arttırdı ve zaten gerçek sınava giriyorsun. Gerçek sınava girdiğin için de ister istemez heyecanlı oluyorsun. İster istemez zaten odak seviyen normalin çok üstünde oluyor. Adrenalin duygusu zaten sana onu yaşatıyor yeterince. Üstüne bir de kahve girince benim inanılmaz kalbim çarptı. M S Ü'de nerede sınav bu yani? Son yarım saate kadar ben kalbimi çarpa çarpa, küt küt ata ata çözdüm. Aa, o yüzden benim çok mantıklı olmuştu. Ama senin denemek istediğin şeyler varsa mesela bunun gibi bunları deneyebilirsin. Gerçek sınavda mesela bu yüzden ben sınav öncesi kahve içmedim. Zaten yeteri kadar hani adrenalin basıyor diye bunu yapmadım. Peki o M S Ü için ayrı bir çalışma yapmaya gerek var mı? Eğer Milli Savunma Üniversitesi'ne gitmeyi planlamıyorsunuz, ayrı bir çalışma yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Ha siz diyorsanız ki eğer ya şimdi M S Ü'de de iyi bir sonuç yapalım, güzel bir sıralama yapalım, hani üç beş net çıkaralım diyorsanız ne yapabilirsiniz? Arkadaşlar eğer böyle bir planınız varsa ya Türkçe'de matematikte üç günde net arttırmak ya pek olası değil. Ama burada netinizi arttırmak istiyorsanız arkadaşlar M S Ü'de sosyal tarih için YouTube'a açın arkadaşlar, arama kısmına yazın. M S Ü e, tarih, coğrafya, işte felsefe, özet yazın arkadaşlar, izleyin. Böyle bu tarz videoları izlerseniz hani onlar son dakika baktığınız için aklınızda kalır. Yani sanki bir okulda yazılınız var düşünün bir ders saati sonra. Son dakika çalışıyorsunuz, aklınızda kalıyor. Tabii sonrasında siliniyor ama o son dakika çalıştıklarınız aklınızda kalıyor. Hani böyle bir planınız varsa ya ben M S Ü'de yine bir yüksek net yapayım diyorsanız arkadaşlar böyle cuma günü, cumartesi günü oturup böyle M S Ü ile ilgili M S Ü özel işte M S Ü fen tekrar videosu, M S Ü sosyal tekrar videosu İzleyebilirsiniz. Bunlar işinize yarar. Yine aynı şekilde işte ne bileyim bir dil bilgisinde yazım kurallarına şöyle bir dönüp tekrar etmek, karıştırdığınız kelimelere dikkat etmek arkadaşlar. Bunlar size net hanenize artı olarak yansır. Şunu da söylemeden geçmeyelim. Sınavdan önce çözebildiğiniz kadar M S Ö'leri çözün. Önceki geçmiş senelerdeki M S Ö'leri. Ha, eğer vaktin yetişmiyorsa altı tanesini çözemeyeceksen üç tanesini çöz, dört tanesini çöz. Geçen senelerin M S Ö'lerini bir çöz, bak bakalım ne yapıyorsun orada, bir kendini test et. Bunun için de çap yayınları da tıpkı basım olarak bunları yayınlamış. Hani kitapçılarda bunu da bulabilirsiniz. Hani direkt tıpkı basım olarak önceki M S Ö'ler var. Bunları da gidip alabilirsiniz. Bunları öneririm. Sınavdan önce çözmenizi, önceki M S Ö'leri. Aynı zamanda bana şu soru da çok geliyor şu sıralar. T Y T genel deneme bulamıyorum, edemiyorum. Hani farklı bir yayın. Çünkü herkes işte bilgisayar, mal, çap, bunu üç, dört, beş bunları zaten herkes çözüyor. Hani biraz daha farklı bir yayın bize söyle dersen de arkadaşlar sizlere direkt özgün bir yayın olarak tanım yayınlarını söyleyebilirim. Açtım, inceledim ben. Hani çok güzel farklı tipte soru örnekler var. Yani ösym bile henüz denemediği tipte sorular var arkadaşlar. Ee, ösym'ye hani benzetmeye çalışmışlar tabii ki. Yeni nesil özgün sorular var. Tanım yayınlarının aynı zamanda üçlü, üçlü olduğu için de hani ya ben on tane deneme olmasın içinde az olsun ama yeni bir yayın denemiş olayım diyen arkadaşlar da tanım yayınlarının üçlü bu T Y T genel deneme setini arkadaşlar tercih edebilir. Bunu da çözebilirsiniz. Bunun dışında M S Ü soru tahmin videosu gelecek mi? Biliyorsunuz ben önceki senelerde M S Ü için soru tahmin videosu çektim ve bunlar hep tuttu. Bu sene için özel bir video yayınlamayacağım arkadaşlar. Çünkü oturup bunu araştırma yapmam lazım. Çalışamadım yani. Şu anda çok yoğun olduğum için öyle bir video hazırlayamayacağım size. Ama benim geçen senelerdeki M S Ü soru tahmin videolarımı izleyebilirsiniz. Oynatma listesi olarak da size şuraya bir yere bırakacağım. Oradan açıp arkadaşlar onları izleyebilirsiniz. Zaten geçen sene çıkmadıysa bu sene yine çıkma ihtimali hatta daha yüksek oluyor. O videolara da bakmanızı tavsiye ederim. Soru tahminlerinin aynısı çıkabilir. Daha önce çıkmıştı. Birebir aynı tutturmuştum. Yine olabilir. O yüzden o videolara da bakabilirsiniz. Size ekstradan bir net iki net bedavadan yazmış olur arkadaşlar. Peki son olarak sizi nasıl bir sınav bekliyor? Arkadaşlar hani Türkçesi, matematiği çok ekstrem zor olmasını beklemiyorum ben. Normalde de öyle olmuyor zaten Türkçesi, matematiği. Türkçesi hani ösym hazırladığı için soruları hani anlaşılır, net sorular oluyor ve güzel kaliteli sorular oluyor gerçekten. Matematikte de yine e, T Y T'nin benzeri ise sorular gelecek. Ama sosyal ve fende daha zor sorular gelecek. Sınavda şaşırıp kalmayın. Ya sen bir sayısalcıysan T Y T sosyalde eyvah ben ne yapacağım çok düşük geldi diye şaşırma. Çünkü hani eşit ağırlıkçıların çözeceği hani A Y T kısmında gelecek soruları M S Ü'de sorabiliyorlar sosyalde. Hakeza A Y T fende sorulabilecek hesaplamalı, uzun işlemli soruları da M S Ü fende sorabiliyorlar. Bu yüzden şaşkın şaşkın bakmayın arkadaşlar M S Ü'de. Hani sosyal fen kısımları tabii ki de e, daha zor oluyor. Haberiniz olsun. Sınavda da böyle şaşırıp kalmayın. E, bu şekilde gerçek sınavmış gibi simüle edin. Hani çok yüksek gelirse havalara uçmak yok. Düşük gelirse de üzülüp karalara bağlamak yok arkadaşlar. Bu çok büyük bir deneyim. Bu deneyimi, deneyimi hepiniz yaşamalısınız. M S Ü'de size başarılar diliyorum. dokuz Mart Cumartesi günü de saat ikide Kadıköy'e gelenlerle de İşler Kitap Evlerinde buluşacağız arkadaşlar. Sohbet, muhabbet ederiz. Hepinizi seviyorum. Sınavda başarılar dilerim. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.